Bu keşfi nasıl buldunuz? Nasıl ulaştınız bu noktaya?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Bu keşfi asıl bulma sebebi bakmakla görmek arasındaki farkı keşfetmemizle ortaya çıktı. İlk önce 2 yıldır aşağı yukarı Yıldız Şehir projesiyle kendi projem özellikle onu söyleyeyim. Türk tarihinin mega projesi olabilecek, hatta dünyanın mega projesi olabilecek bir proje çalışması aşamasında bugüne kadar kimsenin göremediği ve biz bugün bunu gördüğümüz zaman hani şoka uğradığımız diyebilirim, öyle söyleyeyim. Türkiye haritası. Komple Ege bölümünden Akdeniz'ine, Karadeniz'ine, Güneydoğu Anadolu'suna, Marmara bölümüne. Şu an bu haritada bugüne kadar kimsenin keşfetmediği mucizeye tanıklık edeceğiz birazdan. İşte bakmakla görmek arasındaki fark burada ortaya çıkıyor. Mesela burada bir yüz var şu an, görebiliyor musunuz?
Şu anda şöyle bakarsan bu ne oluyor? İstanbul, bir dakika.
Avrupa yakası.
Şöyle yani aslında İstanbul'un şurası İstanbul.
Aslında baktığımız zaman normalde bu şekilde bakıyoruz. Şimdi bakın İstanbul'a baktığımız zaman genel itibariyle Avrupa yakası.
İstanbul Avrupa yakası.
Atatürk Havalimanı, Küçükçekmece Gölü, Büyükçekmece, Büyükçekmece Gölü.
Evet. Evet.
Bizim zaten ikamet etmiş olduğumuz yer burası. Projemiz de burayla alakalı, Büyükçekmece ile alakalı.
Tamam. Şuraya gelelim.
Tarihe geçebilecek bir proje. Tarihi Yarımada, Haliç, Boğaz, Atatürk Havalimanı, Bakırköy, Zeytinburnu bölümü komple Avrupa yakası.
Yani Avrupa yakası.
Avrupa yakası. Şimdi bunu çevirdiğimiz zaman, yani bugüne kadar kimsenin görmemiş olduğu. Çevirdiğimiz zaman ne ortaya çıkıyor? Bakın. Şu an ilk önce göreceksiniz. Biz ilk önce keşfettiğimiz buydu. Burada bir yüz var. Göz, burun, dudaklar, sakal, tacı, kavuğu, komple bir yüz.
Bunu kavuk olarak gösteriyor.
Tabii araştırma süresince baktık ki bize bazı deliller ortaya çıktı. Deliller verildi, öyle söyleyeyim.
Gösterelim. Ne diyorlar?
Yavaş yavaş geçiyorum. %97 tamam %3'lük bir burun eklemeyle. Bu bölgede de zamanında kum, toprak çekilmeleri olmuş.
Burası neresi oluyor?
Florya bölümü.
Florya.
Florya bölümünden. Şimdi bakın %3'lük bir eklemeyle hangi pozisyona geliyor? %97 orijinal, %3'lük burun eklemeyle direkt Fatih Sultan Mehmet'in silüeti. Ve bakın dudak kısmı. Fatih Sultan Mehmet'in dudakları öne doğru çıkıntılı. Burada aynı şekilde öne doğru çıkıntı. Sakal, şimdi Fatih Sultan Mehmet'in buradaki fotoğrafı 47-48 yaşındaki fotoğrafı ve tek fotoğrafıdır. Buradaki suratın zaten genç bir silüet olduğu, genç bir surat olduğu belli. Şimdi 20 yaşındaki insanın burnuyla 40 yaşındaki, 50 yaşındaki insanın burnu bir değil. Ve bunu destekleyen ilk başlangıcımız bu. Arkadan devam ediyoruz. Bakın.
Kaftan kısmı. Anadolu yakası komple.
Daha genişlettiniz.
Evet. Sadece %3'lük burnumuz burada.
%3 tane kum çekilen bölge yaptınız.
Geri kalan her şey orijinal.
Florya kısmı değil mi?
Evet. Tabii bunu artık jeoloji uzmanları inceleyecekler. O bölgenin nasıl bir çöküntü oldu mu olmadı mı tam anlamıyla. Yani sonuçta burada İstanbul'da bir silüet var ve bilinmesi gereken, dünyanın görmesi gereken bir silüet. Şu an hiç, kesinlikle şu an hiç oynanmamış hali orijinal.
Bulutların da üstünde.
Şu an uydudan bakıldığı zamanki silüet. Bakın. Yarım insan bedeni. Eller bağlı. Kıyamda duruyor ve yönü ne tarafa dönük olsun sizce?
Bir dakika. Ha, Mekke'ye doğru bakıyorsun, namaz kılar gibi diyorsunuz.
Tabii. Tabii. Bakın bacaklar Zonguldak Sıra Dağlar.
Peki, evet.
İzmit Körfezi vücudu ayırmış. Sırt kısmı, kalça kısmı, bacaklar, sıra dağlar ve boyun kısmı, kafa kısmı. 350 kilometre. Dünyanın en büyük silüeti şu anki haliyle.
Burada baktığınızda şu burun olmadığı için, %3'lük ekleme olmadığı için bu fotoğraf mesela işte şu duruşuyla başka şeylere de benzetilebilir.
Evet.
Mesela,
Mesela şöyle söyleyeyim. Yorumlar alıyorum insanlardan, devamlı görüşümüz arkadaşlardan.
evet.
Firavun'a benzeten var. Mevlevilere benzeten var.
Mevlevi de şey yani,
Kesinlikle. Mevlevilere benzeten var, Firavun'a benzeten var. Fatih Sultan Mehmet olduğuna en büyük delilimiz, öyle söyleyeyim. Bakın ve görülmeyecek bir silüet değil bu. Bugün görülmesindeki en büyük ana tema, şimdi Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u kaç yaşında fethetti? 21 yaşında.
21 yaşında.
Biz kaçıncı yüzyıldayız?
21.
21. yüzyıldayız. Kaçıncı yıldayız? 2010. 21, 21, 21'e denk geliyor. Bu ne demek oluyor? Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u 21 yaşında fethetti. İstanbul Fatih Sultan Mehmet'i 21. yüzyılda fethetti. Bugün çıkmasındaki ana tema bu yüzyıla denk gelmesi.
Bu sizin yorumunuz tamamen.
Tabii kesinlikle. Kesinlikle. İstanbul'un fetih buyurulduğu sınır Peygamber Efendimiz'in. Bizans'ın haritası, Suriçi bölümü.
Evet.
İşte Tophane'den Kasımpaşa'ya gemileri yürüttüğü yer haritada zaten burada belli olmuş. Şimdi diyorum ki bu hadiste ne olabilir? Bir gizemi nedir? Bakıyoruz ki Peygamber Efendimiz'in hadis buyurduğu sınır Fatih Sultan Mehmet'in kendi sakalı. Marmara bölgesine geliyoruz. Marmara'daki mucize silüeti. Bakın. Evet.
Şimdi bu Marmara.
Şimdi Marmara haritası. Görmüş olduğunuz.
Evet.
Şimdi bugüne kadar kimsenin göremediği silüet Fatih Sultan Mehmet. İşte burada. Şimdi bakın.
Evet.
Türkiye'nin ve dünyanın bildiği bir harita. Bugün günlük yüz binlerce insanın tıklamış olduğu bir harita. Hani dedik ya bakmakla görmek arasındaki fark. Bugüne kadar İstanbul haritasında, bakın burada çok net belirgin. Birazdan değişik bir fotoğrafta göreceğiz zaten. Komple Avrupa yakasından Anadolu yakasına kadar olan bölüm. Yüz burada çok net. Bakın burun, Atatürk Havalimanı. Her bir dakikada bir uçak iniyor buraya. Dudak bölümü, sakal, Haliç, Küçükçekmece Gölü, göz. Kaşının çatı, Avcılar. Tacı, Büyükçekmece. Yani İstanbul'un baş tacı Büyükçekmece olmuş oluyor bu arada.
Bakın eller bağlı. Vücut ayrılmış İzmit Körfezi. Uzaklaşıyorum. Bakın silüet hala çok net. Bacak kısmı, komple bacaklar sanki bir adım öne atıyormuş gibi. Kalça kısmı, sırt kısmı ve şu an baktığımız zaman zaten şöyle biraz daha yaklaştırayım, daha netleşsin fotoğrafımız.
Küt gibi.
Evet. Şimdi bu bölgede zamanında Florya bölümünde, tabii bunu jeoloji uzmanları araştıracaklar. Şimdi Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'u fethettiği yaş 21 yaşında. Burada zaten genç bir surat olduğu belli. Tamamen baktığımız zaman sakalından, yüz yapısından, alın yapısından genç bir surat olduğu belli burada. Şimdi 48 yaşındaki bir fotoğrafı var, resmi var Fatih Sultan Mehmet'in. Biz temsili olarak o resmi koyduk. Onu da şu an göstereyim istiyorsanız. Fatih Sultan Mehmet'in. Bakın bu daha net görünüyor şu an. Bizim sadece bunun yanına koymuş olduğumuz fotoğraf bu. Resim olarak.
Ensonhaber.com. Tıklayın, haberiniz olsun.